Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuru yufka hazırlayacağız. Bir kısmını böyle görmüş olduğunuz gibi ıslatarak buzluğa bırakacağız. Bir yufka nasıl açılır? En ince ayrıntılarıyla ilk defa mutfağa girecek olanlar da kolaylıkla hazırlayabilecek. Biz bugün Isparta yöresine ait şepit yufkasını hazırladık. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Yufkamızın ilk olarak hamurunu hazırlayacağız. Bu nedenle yoğurma kabımıza un alıyoruz. Biz 2 kilo undan hazırladık. Miktarını kendinize göre ayarlarsınız. Üzerine 2 yemek kaşığına yakın tuzu bırakıp şöyle güzelce karıştırıyoruz. Hemen ardından ortasını havuz şeklinde açıp yavaş yavaş suyu dökeceğiz. Suyu lütfen birdenbire dökmeyin de azar azar dökelim. Yoğurdukça su gerekirse ilave edeceğiz. 2 kilo un için toplam biz 5 su bardağı su kullandık. Ama şunu da belirtmek isterim. Unumuzun o yoğunluğuna, kıvamına göre az da olsa değişiklik gösterebilir. Yufkamızın hamuru kesinlikle sert bir hamur olmayacak. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Bu nedenle size önerimiz hamur toparlandıktan sonra yoğurmaya devam edelim. Yaklaşık olarak bir 5-6 dakika. Böylece hamur daha kıvamlı bir hale gelmiş olacak. Bakın yoğurdukça kıvamı bu hale geliyor. Artık ele yapışmıyor. Şu an için hamurumuz hazır. Biraz da masamızın üzerinde yoğuracağız. Çok fazla değil. Hamurumuzun hiçbir şekilde dinlenmeye ihtiyacı yok. Gayet böyle kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi masamıza çok az bir şekilde un aldık. Hemen hamurumuzu üzerine bırakıyoruz. Bu aşamada artık hamurumuzu böyle uzun uzadıya yoğurmamıza gerek yok. Zaten çok güzel bir şekilde yoğurup kıvam vermiştik hamurumuza. Sadece hamuru toparlıyoruz. Toparladıktan hemen sonra da hemen bakın hamur kartı ile birkaç parçaya bölüyoruz hamurumuzu. Bunu neden yapıyoruz? Tabii ki daha rahat bezeleri ayırabilme adına. Evet, hamurları parçalara bakın ayırdıktan sonra şimdi bezeleri ayıracağız. Yumurta büyüklüğünde bizler bezeleri ayırdık. Ama sizler neydi pişirecekseniz lütfen ona göre bezeleri alın. Eğer büyük bir sacınız varsa o zaman daha büyük bezelerde yapabilirsiniz. Biz krep sacında hazırladık. Yaklaşık olarak böyle 30-35 santim civarıydı. Bu yüzden dolayı ona uygun bir şekilde bezeledik. Aynı işlemi tabii ki tavada da yapabilirsiniz. Tavanızın boyutuna göre bezeleri ayarlarsınız. Evet, bakın hepsini yuvarlıyoruz. Şimdi bezelerimizin hepsi hazır. 2 kilo undan toplam 45 tane beze hazırladık. Şöyle un serpmiş olduğumuz tepsimize bezeleri yerleştiriyoruz ki yapışmasın. Hemen ardından streçleyeceğiz üzerini veya temiz bir poşete de geçirebilirsiniz. Bunu neden yapacağız? Tek tek yufkaları açarken üzerleri böyle kurumasın diye. Evet, streçledik. Şimdi kenara alıyoruz ve hiç dinlendirmeden açmaya başlıyoruz. Burada sözü arkadaşıma bırakıyorum.
Biraz un serptik.
Yuvarlak açmanın bir tekniği var mı Raziye?
Şöyle söyleyeyim. Bana annem öğretti yufka açmayı. Annem hep derdi yufka açarken her zaman önünden sararak başlayacaksın. Yanı açtığın için doğal olarak kendi kendine yuvarlanıyor. Her zaman önümden sarıyorum. Kenara denk geliyor sardığım yer. Bu şekilde kendi kendine yuvarlanarak gidiyor.
Peki ilk başta ununu koyduktan sonra sonrasında tekrar koymaya gerek var mı?
Hayır, zaten fazla unlarını alacağız şimdi. Çok fazla gelir.
Yani o zaman başta fazla koyuyoruz, sonrasında tekrardan un eklemeye gerek kalmıyor.
Evet, fazla ununu da alıyoruz. Hala.
Isparta'nın kuru yufkasıydı değil mi?
Evet, Ispartalılar şepit ekmek derler. 6 aydan 6 aya yaparlar. Ama bir yılda dayanır bu ekmek. Yazın başlangıcında işler tam başlamadan önce konu komşu toplanırlar. 2 gün, 3 gün üst üste oldukça fazla ekmek yaparlar. Yaz boyu o ekmeği yerler. Daha sonra ise kış hazırlığına geçerler. Kış için de aynı şekilde 2-3 gün yaparlar. Kış boyu o ekmeği tüketirler.
Ha, güzelmiş bu.
Aynen.
Adana'da da aynı şekilde yapılıyor.
İmece.
O da kuru yufkalar bayağı böyle hani 50 kilo. Her gün bir komşu teker teker birbirine yapıyor. Böylece yani 6 ayda değil de daha kısa bir sürede belki bitiriyorlar. Çünkü ekmek almak yerine hani evde kendi yapmış oldukları ekmeği hani bu şekilde tüketmiş oluyorlar. Annem de çok yapardı. 50 kilo bir gün kendine yapardı, bir gün komşusuna.
Evet, gerçekten.
Böylece bitmiş olurdu. Hem temiz aslında olmuş oluyor hem lezzetli.
Ya bizimkiler 6 aydan 6 aya çok yapmalarının sebebi köy işleri çok fazla olduğundan yufka yapmaya zamanları olmayacak.
Hı hı.
Kışın ise kar çok fazla yağıyor, çok soğuk oluyor.
Hı hı. Evet.
Onun için
Doğru. Adana'da kar yağmıyor zaten. Sadece hani aşırı bir şekilde bir kuru rüzgar.
ben Isparta'da çok büyümedim aslında. 7-8 yaşıma kadar durdum ama o zamana kadar kapabildiklerimi
Evet.
Isparta Antalya yöresini birleştirdim ben size.
Anladım.
Voilà.
Evet.
Ocağımızın boyu bu boyutta olduğu için bu kadar yeterli.
35-40 santim kadar şu an açıldı.
Evet. Şimdi pişirebiliriz.
O zaman sacımızın üzerine hemen alalım.
Şu birazdan çekecek zaten kendini, azıcık toparlayacak.
Tamam.
Çok azıcık kabardığı zaman çeviriyorum.
Heh.
Sonra ters düz ederek hafiften pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Yani çevrilecek kıvama gelince çeviriyoruz yani. Bak, her tarafı pütür oldu zaten.
Hı hı.
Tekrar çeviriyorum.
Burada hemen bir şey eklemek istiyorum. Sık sık çevirmemizin nedeni böyle yufkamızın çok güzel bir şekilde kabarmasını sağlamak için. Eğer sık çevirmezseniz böyle yufkanız dümdüz hiç kabarmamış bir yufka olacak. Görüntü olarak çok güzel değil tabii ki. Şu an bu şekilde olmasını istiyoruz biz. Böyle tamamen kabarsın, içerisi güzelce pişsin.
Hafiften kabarcıkların üstleri hafiften pembe pembe olacak.
Tamam. İyi mi diyorsun?
Bak, yufkayı biraz büyük açtık ama hafiften topluyor zaten pişerken.
Tamam. İlk başta belirttiğim gibi eğer elinizde böyle bir saç yoksa kesinlikle dert etmeyin. Aynı şekilde tavada da pişirebilirsiniz. Krep tavası olursa kenarları böyle daha düzgün olmuş olacak. Bunu da özellikle belirteyim. Yine aynı şekilde tavada yaptığınız zaman da şu an gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir şekilde kabarcıkları oluşacak. Evet bakın yufkamızın altı da üstü de böyle hafiften pembeleşti. Biraz daha tutup hemen kenara alacağız. Bu arada bezelerin hepsini açtıktan sonra pişirme işlemini yapmıyoruz. Birimiz açarken birimiz de pişiriyoruz ve böylece daha seri hareket etmiş oluyoruz. Evet bakın yufkamız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bir beze daha size göstereceğiz nasıl açılıyor yufka.
Biraz altına ve üzerine un koyduk tekrardan. Eşit ağırlıkta bastırarak hiç döndürmeden açıyorum. Kendiliğinden dönüyor zaten. Kenarlarındaki unları üzerine örtüyorum. Ve ben bu şekilde atıyorum. Hani çoğu insan bu şekilde eliyle koyarak açar. Ben ne zaman elimle koymak için hamle <laughs> yapsam da küçükken annem sağ olsun bu şekilde alışmamı istedi hep. Gerçekten çok çok pratik bir yöntem. Bu şekilde alarak hamuru deliyoruz farkında olmadan aslında. Ama tırnağımızla, elimizin ucuyla açarak hem pratik hem de hamurumuz zarar görmemiş oluyor.
Raziye kaç yaşına başladın hamur açmaya?
Ben yaklaşık 9 yaşımda başladım yufkayı açmaya. Komşu teyze sayesinde. Öğrenmemi çok istedi. Onun da desteğiyle, annemin de vesilesiyle öğrenmiş oldum. Annem her anne gibi biraz karşıydı öğrenmeme. Çünkü <laughs> o yorgunlukla haliyle çocuğuyla uğraşmak da istemiyor.
Neden?
Üzerimi batıracağım. Ona daha fazla iş çıkaracağım.
Komşu teyze sağ olsun arkamda durdu. Onun desteğiyle öğrenmiş oldum. Şu an iyi ki öğrenmişim diyorum. Bizim ocağımız yaklaşık 30-35 santim boyutunda. Bu ölçü yeterli olacak.
Tamam, o zaman hemen sacın üzerine alalım.
Bunu. Yufkamızı bastırmadan yerleştiriyoruz. Küçük küçük kabarcıklar çıkana kadar hiç dokunmayacağım. Yaklaşık bir 10 saniye kadar. Evet, şimdi çevirebilirim. Küçük kabarcıklar oluştu yufkanın üzerinde.
Evet arkadaşlar, göstermiş olduğumuz şekilde açma işlemini yapıp ve bu şekilde de pişirmiş olduğunuzda inanın aynı sonuçla sizler de karşılaşmış olacaksınız. Umarım faydalı olmuştur bu video sizler için. Evet bakın geri kalan bezeleri de aynı şekilde pişirdik. Şu an yufkalarımızın hepsi hazır. Buradan çok güzel görünüyor. Şimdi bakalım sırada ne var?
Temiz bir sofra bezimizi serdik. Küçük bir şişemiz vardı. Kapağını iğneyle 6-7 yerinden deldim. Islattık. Her yerine eşit ıslanacak şekilde pratik bir ıslatma şekli oluyor bu şekilde şişeyle. Eskiler eline su alarak ıslatıyorlardı. Ben bu şekilde yapıyorum. Biz yufkalarımızın bir kısmını, şefbit ekmeklerimizin bir kısmını bu şekilde ıslattık. Bir kısmını ise bu şekilde üzerini temiz bir bezle örtüp kuru bir ortamda saklamayı tercih ettik. Yufkalarımızı ıslattık. 15 dakika dinlendirmeye bırakıyoruz.
Peki bu şekilde ıslatmış olduğumuz yufkaları bizler buzlukta saklayabilir miyiz?
Tabii ki de benim en çok kullandığım yöntemlerden birisi. Islatıp paketlediğim yufkalarımı dondurucuda uzun süre saklıyorum. Canımız istediğinde de bir müddet önce çıkarıp erimelerini sağlıyoruz. Aynı tazelikte, yani ilk pişmiş, ilk günkü tazeliğini koruyorlar.
Peki tekrar ıslatmaya gerek var mı?
Tabii ki de hayır. Buzunu çözdüğü an taze ıslatılmış yufkalarımız aynı halini alıyorlar.
Çok güzelmiş.
Herhangi bir işleme gerek yok.
Bu muhteşem bir şeymiş. Özellikle buzluktan çıktığı zaman hiç ıslatmaya tekrardan gerek duymadan taze olarak kalması, taze olarak tüketmemiz gerçekten çok iyiymiş. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Evet, gerçekten pratik. Şimdi dinlendirdiğimiz yufkalarımızı öncelikle ters düz ediyoruz. Çünkü yufkanın bir ters kısmı bir de iç kısmı var. Bunu göstermek amaçlı bir de. Bu şekilde yufkalarımı ters düz ettim. Burası yufkanın yüzü. Burası iç kısma gelen.
Siz arzu ettiğiniz gibi katlayabilirsiniz fakat ben bu şekilde katlıyorum. Daha güzel duruyor dondurucuda. Kenarları kırılmadan. Bu şekilde. Bakın çok rahat katlanabiliyor. Gayet yumuşak oldular. Yufkalarımız gayet yumuşak. Bu şekilde istediğiniz gibi sıkın. Herhangi bir yırtılma, kırılma hiçbir şey yok. Hatta böreklerinizde de kullanabilirsiniz.
Evet, kuru yufkanın böreği gerçekten çok lezzetli oluyor.
Yufkalarımızı ıslattık, katladık ve altışarlı olarak ayırdık.
Tabii sizler yiyeceğiniz şekilde daha fazla veya daha az da paketleyebilirsiniz.
Evet, kişi sayısına göre havasını alarak ağzını bağlıyorum. Bu şekilde.
Hepsi birbirinden güzel oldu, incecik oldu. Şebit ekmekleri gerçekten buradan çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu arada Raziyeciğim ellerine kollarına sağlık.
Rica ederim. Afiyetle yiyin inşallah. Deneyecek olan arkadaşlara da başarılar diliyorum. Onların da en güzel şekilde yapacağına eminim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.